Saatlerimiz 13'ü gösteriyor. Gün ortasında bu saat dilimine Doğu Akdeniz'de devam eden sondaj çalışmalarıyla ilgili bir Skype bağlantısıyla devam edeceğiz. Karşımda emekli Tümamiral Deniz Kutluk var. Sayın Kutluk, hoş geldiniz gün ortasına.
Sayın Fıstıkoğlu, iyi yayınlar, teşekkür ederim.
Merhabalar efendim, çok teşekkür ederim. Sizi görmek güzel. Nasıl gidiyor sondaj çalışmaları size göre? Türkiye'nin 3. Navtex kararı da geldi. Ve duruş, ilerleyiş size göre nasıl bir rotada seyrediyor? Bir alalım bakalım sizden önce.
Evet, alalım bakalım Sayın Fıstıkoğlu. Bugün Beşiktaşlı renklere girmişsiniz, iyi olmuş.
Öyle mi? <laughs> Siyah beyaz.
Şampiyon sayılır.
Yok, pek sayılmaz.
Şimdi doğuda sondaj yapılan bölgede daha önceden açıklanmış çerçevede sondaj gemilerimiz var. Kıbrıs'ın güneyinde, güneybatısında ve diğer bölgelerde. Esas Yunanistan'ın ortaya attığı tartışmalı bölge ise batıda biliyorsunuz. Rodos Girit ekseninin doğusunda kalıyorlar ve Türkiye'nin ilan ettiği kıta sahanlığını işgal ediyorlar. Bu iddialarını Mısır parlamentosundan geçirmek için çabalar içindeydiler. Sanıyorum dün sabah itibariyle Mısır parlamentosunun ilgili komisyonundan onaylandığına dair haber var. Fakat Mısır'dan geçmesi Yunan Dışişleri Bakanı'na göre 2 aylık bir süre alacak. Dolayısıyla Rumlar, Yunanlar da bu onay sürecini hızlandırdılar. Ay sonuna doğru, yani gelecek hafta Yunan parlamentosuna hem İtalya ile yaptıkları anlaşmayı hem bu yaptıkları sözlü anlaşmayı onay için getireceklerini beyan ediyorlar. Tabii bu durum Türkiye'nin de ay sonunda bölgede ruhsat sahaları var. İlana çıktı ve bunları belirlemiş olacak. Ve bölgede ay sonuna doğru daha büyük bir kızgın ortam olacak diye görmek lazım. Bu aşamada
Sayın Kutluk, nasıl bir ortam?
daha kızgın bir ortam.
Kızgın, anladım.
Çatışmaya daha açık bir ortam. Tarafların siyasetleri ay sonunda kesinleşecek görünüyor.
Gidişat öyle görünüyor. Peki şimdi İbrahim Kalın'ın bir açıklaması vardı, en son yapmış olduğu bir açıklama.
Öyle görünüyor.
Adil bir paylaşım istiyoruz ve tüm Doğu Akdeniz ülkelerini ne bir çağrıda bulundu. Adil bir paylaşım istiyoruz, bir anlaşma yapabiliriz dedi. Yine devlet aklının ön planda olduğu bir anlaşmaydı. Bu noktada Sayın Kalın da Sayın Erdoğan da hep Doğu Akdeniz'de kıyısı bulunan ülkelere sesleniyor. Ve sürekli bir Fransa'nın adı geçiyor. Şimdi Sayın Kutluk, Fransa'nın bu noktada ne işi var burada? Yani neden Fransa'nın adı geçiyor? Kıyısı bile yok. Yani ne alakası var Fransa'nın Doğu Akdeniz'de diye sormadan da edemiyorum.
Eyvallah, haklısınız. Çünkü Fransa'nın burada hiçbir ilgisi alakası yok.
Fransa, Beyrut ve Suriye'nin eski protejesi olduğu için, oraları sömürgesi olarak kullandığı için belki ilgisi var. Belki onun için Kıbrıs'ta yerleşmeye çalışıyor. Ama sonunda Fransa'nın burada bir problemi yok. Destekte bulunduğu ülke olabilir, ayrı bir konu. Ama bu desteğin hukukta da yeri yok. Ama kıyıdaşlarla görüşmeye gelince, kıyıdaşlarla görüşme derken yani şimdi bu ülkelerle bizim diplomatik seviyemiz yeterli değil. Yani bu görüşme için bize ilgi göstermeleri, bizim de onlara göstermemiz lazım. Büyükelçilik seviyesinde bu ülkelerle temsil edilmiyoruz. Dolayısıyla bu görüşme nasıl olacak? Yunanistan'a gelince Yunan iddiaları zaten bu bölgede tutarlı değil. Hakkı yok yani. O bakımdan bu görüşme olmaz gibi geliyor bana.
Şimdi geçtiğimiz hafta Yunan fırkateynlerinin çok ufak çaplı bir taciz girişimi oldu. Arkalarına bakmadan da gerekli müdahale yapıldıktan sonra kaçtılar. Yani kaçtılar abartılmış bir kelime değil, haber metinlerinde de aynen böyle geçtiği için soruyorum. Ve Türkiye'nin buradaki ilerleyişi ve çalışmaları devam ederken herhangi bir fiziki müdahale ya da bir tacizde bulunmuyor yalnız Yunan tarafı, değil mi? Şu an Asayiş Berkemal aslında diyebilir miyiz sularda?
Vallahi tabii deriz ama bu erken iyimserlik şeklinde söylenmiş bir şey olur. Çünkü bu gemiler birbirlerini 50-100 milden bulup vurup yok edecek kabiliyette olan gemiler denizde bulunuyor. Yakın olmaları, sürtüşmeleri falan o çok tabii beklenmedik bir saçma bir olay. Yunan tarafı da bunun için anladığım kadarıyla özür diledi, kazaen oldu dedi.
Hı hı.
O bakımdan onlara ihtimal vermiyorum. Gemiye müdahale etmeleri tabii ki mutlaka çatışmayı sürükler. Çatışma böyle mevzi kalmaz bu işte. Ha, sen benim bir gemi batırdın. Ha, ben de seninkini batırayım da orada dursun bu iş. Böyle bir şey yok yani. Böyle bir kavram yok. Bu iş böyle başlar, zincirleme tırmanır gider. Yine bu 5-6 saatte en tepeye noktaya fırlar. Çünkü bir geminin kaybı, hatırlayın Kocatepe'yi, 74 bugün değil mi? Arada var 46 sene, 46 senedir unutulmamış bir şeydir. Bir geminin kaybı. Burada olabilecek bir şey, hele bir siyasi gerginliğin üstüne hemen konuyu en uç noktaya taşır. Buna göre herkesin itidalli davranması elbette gerekiyor.
Siz neden buradaki suların biraz daha ısınacağını ve tansiyonun biraz daha yükseleceğini düşünüyorsunuz?
Çünkü gelecek hafta Yunan Meclisi'ne bu anlaşma onay için sunulacak.
Hangi anlaşma? Yunanistan'la Mısır arasında.
Yaptıkları. Mısır Anlaşması.
Tamam.
Gelecek hafta yine biz şu an İran'da bulunan ruhsat ihalemizi sonuçlandıracağız ve yayınlayacağız ki bu Yunanistan'ın kızacağı bir saha olacak elbette.
Mısır belki bu arada onay sürecini tamamlayacak. Yani üç başta böyle sorun var. Libya'da dün itibariyle durumlar pekiştirildi.
Evet.
Libya'da da hak zayi oluyor. Orası da sesini yükseltecek. Veya orası adına belki Türkiye yükseltecek. Hepsi yan yana gelince yönetilmesi zor bir siyasi gerilim yaşanacak.
Yani peki ülkelerden burada nasıl adımlar gelirse daha böyle sakin ve sükunetle geçiştirilebilir bu dönem? Şimdi Yunan Meclisi'ne gelecek. Bundan kaçış yok. Zaten artık yani o anlaşma biz geçti gözüyle bakıyoruz. Doğru mu Sayın Kutluk? Mısır'la yapılan anlaşma. Yani Meclise geliyor.
Ben öyle görmüyorum henüz. Daha yani niye görmüyorum? Çünkü Mısır'ın durumu burada inişli çıkışlı. Yani Mısır'ın Türkiye'ye ilettiği pozisyonu var. Diyor ki ben bu anlaşmadan rahatsızım, durumlar bildiğiniz gibi değil, karışık, bir görüşelim diyor. Mısır'ın pozisyonu bu. Mısır'ın bu pozisyonu üstelik Türkiye'nin pozisyonuyla başlangıç olarak, yani bundan 15 gün önce Mısır'la Türkiye'nin pozisyonu aynıydı. Neydi bu pozisyon? Türkiye'de, Mısır'da Yunan adalarının tek başına Doğu Akdeniz için kıta sahanlığı veya ekonomik bölge üretemeyeceğine dairdi. Şimdi bu durumdan Mısır'ı birileri sürükledi ve Yunanistan'la uzlaşmaya rıza göstermesini sağladı. Mısır bundan rahatsız. Mısır sokağa döküldü Mısır'da insanlar. Haberler var bununla ilgili. Siz bizim haklarımızı kime veriyorsunuz tarzı bir tepki gösterdiler. O bakımdan Mısır'ın meclisinden bunun geçmesi o kadar kolay olur mu bakacağız. O arada başka şeyler olur mu ona da bakacağız. O arada Mısır'la Türkiye doğrudan ilişkiye girerse bu işi aynı Arnavutluk'ta olduğu gibi askıya aldırabilir. Çünkü Mısır'ın çıkarları Türkiye kadar zarar görmektedir.
Şimdi peki Mısır Meclisi'nden bu anlaşma geri dönerse o zaman tırnak içinde Yunanistan'ın elinde patlamış olmuyor mu bu anlaşma?
Aynen, aynen.
Yani Türkiye ile ilişkilerini bozduğuyla gidip Avrupa Birliği'nde ne şikayet etmiş olmasıyla kalmıyor mu? Yani bir anlaşma yaptınız ama Mısır son anda belki de çark etti ya da hukuki durumları göz önünde bulundurdu ve onaylanmadı diyelim bu anlaşma. O zaman Yunanistan nasıl bir duruma düşer dünya arenasında?
Yani <laughs> iyi beklenen bir duruma düşer. Hani tabiri caizse yüksekten düşmüş karpuza döner. Avrupa Birliği'nin biliyorsunuz 26-27'sinde Dışişleri Konseyi toplantısı var. Bir önceki toplantıda Yunanistan ve Rum yönetimi istediğini alamadı ve köpürdü, zıpladı, hopladı Fransa ile beraber. Şimdi bu toplantı ay sonu ertelendi. Bir kere daha yapılacak. Yani gelecek haftanın gündeminde epey iş var aslında gördüğünüz gibi. Yani bir yanda Avrupa Birliği,
Aslında o zaman Sayın Kutluk, dananın kuyruğu önümüzdeki hafta kopacak diyebiliriz.
Bir yandan Amerika
Yani netleşecek bir fotoğraf var önümüzde. Evet, siz şifaen bir anlaşma yaptınız. Yunan Meclisi'nden de geçmesine kesin gözüyle bakılıyor ama Türkiye'nin Mısır'la ilişkilerinin sıklaşması, sıkılaştırılması halinde Mısır bu işten caydım da diyebilir yani.
O diyebilir. Amerika bazı telkinlerde Yunan tarafına bulunabilir. Şimdi Amerikan istihbaratı şu an denizde kuvvetlerin nasıl birbirine yaklaştığını izliyordur. Ona göre bir telkinde bulunabilir. Yani ateşle oynuyorsun, bak barut var burada patlayacak diyebilir. Yunan muhalefeti de bu anlaşmadan çok rahatsız. Onlar bir takım engellemeler yapabilirler. Yunan düşünürlerinin bazıları büyük hatalı adımlar atıldığını ve ülkenin maceraya sürüklendiğini açıklıyorlar kendi kamuoylarına. Onlardan girişimler olabilir. Türk kamuoyu bakıyoruz, yani yeknesak, yani burada Türkiye kendi haklarının bilincinde. 18 yıldır biliyorsunuz Türkiye buradaki hak sahibi olduğunu iddia ediyor. Dolayısıyla hani Yunanistan'ın burada bir Türkiye ile bir işbirliği yapması için önce Ege'de çözümle ilgili bir yol alınması lazım. Ege'de. Ege ise 60 yıldır statik bir durumda. Dolayısıyla bu yol alınabilirse Doğu Akdeniz'de Yunanistan'ın bir takım talepleri varsa Türkiye onu iyi niyetle dikkate almaya başlayabilir. Aksi halde Yunanistan Doğu Akdeniz'de bir varlık göstermesi gerekmiyor. Hele satır aralarında ima ettikleri gibi Rum yönetimiyle de anlaşma yapacağız, şudur budur. <laughs> Rum yönetiminin etine buduna bir, iki, <laughs> Rum yönetimi yapı, illegal bir yapı. Yani biliyorsunuz anayasaya göre böyle bir yapı yok. Sadece Güvenlik Konseyi'nin böyle başka bir sebeple kabul ettiği bir karara göre Kıbrıs Cumhuriyeti adı altında Rum yönetimi temsil ediyor. Ama ortada Türkiye'nin egemen olduğu kıyısının bir dışa doğru vurma olan, yansıması olan egemen bir alanı var Türkiye'nin. Yetki alanı, deniz yetki alanı var. Buraya ben vallahi Rumlarla Kıbrıslar, Rumlarla Yunanlar biz bunu anlaşma yapıp paylaşacağız diyorlar. Yani bir aynaya bakın, gözünü seveyim yani yapmayın etmeyin, kendinize acıyın diye düşünüyorum.
Sayın Kutluk, güzel anlatıyorsunuz. Devam edin lütfen. Olması muhtemel süreçle ilgili. <laughs> Keyifle dinliyorum. Yani bundan sonra olması muhtemel durum.
Evet.
Yani Mısır çekilirse mi bu vaziyetten Rum yönetimine kayabilir Yunan tarafı diyorsunuz?
Yok. Yunan tarafı diyor ki yani daha biz Mısır'la yaptık ama Rumlara da hemen olmasa bile yapacağız diyorlar. Şimdi bakın şu noktaya dikkat çekmek lazım. Şey diyor ki Yunan Dışişleri Bakanı diyor ki Sky TV'ye verdiği demeçte ya diyor biz 17 yıldır uğraşıyorduk Mısır'la bu anlaşmayı yapmaya ama diyor 4 noktada uzlaşmazlığımız keskindi diyor.
Bunlardan bir tanesi diyor çok önemliydi diyor. Çünkü Mısırlar diyor bizim adalarımızın bağımsız olarak egemenlik yetkisi üretmediğini düşünüyordu. Türkiye gibi demek istiyor. Başka kaynaklar da bunu teyit ediyor. Peki ne oldu da Mısır birdenbire dehşet bir şekilde hem de uluslararası hukukun normlarına da ters bir şekilde buna rıza göstermek zorunda kaldı? İşte orada da Amerikan Dışişleri Bakanı'nın kendisini toplantı esnasında aramış olduğu ve bir görüşmeler yaptığı yine Yunan Dışişleri Bakanı tarafından açıklanıyor. Dolayısıyla işin içinde bir Amerikan şeyi var, hamlesi var. Bu Amerikan hamlesinin altındaki motiv ne? İşte o noktayı doğru tahlil etmemiz lazım. Bu Türkiye'ye karşı bir kaldıraç yaratmak mı? Türkiye'yi tehdit etmek mi? Sen benimle ters gitmeye devam edersen Washington'la bak benim elimde neler var demek mi? Hayır, İsrail yanlısı bir pozisyonu bölgeye empoze etmek mi? Hayır, petrol şirketlerinin bölgedeki çıkarlarını maksimize etmek mi? Yani burada Türkiye'nin yapması gereken Amerika'yı tahlil etmek olmalıdır. En doğrusu sonuca varmak için ve o noktada hassas noktalarından Amerika'ya baskı yapmalıdır diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Kutluk. Var mı eklemek istediğiniz bir şey gün itibariyle?
Teşekkürler. Bu konu günlerce konuşulabilir. Gene konuşuruz.
Tabii. Önümüzdeki hafta dediğiniz gibi eğer meclislere gelecekse, Yunan ve Mısır meclislerinde bu anlaşma görüşülecekse çok su kaldırır bu tartışma ve bu anlaşma. Yine muhtemelen konuşuruz.
Tamam, okey. İyi yayınlar olsun.
Teşekkür ediyorum. Emekli Tümamiral Deniz Kutluk gün ortasında konuğumuz.